Bahsedelim biraz.
Evet.
İbrahim Bey, e, bu arada bir üç cilt, dört ciltten mi oluşuyor kitabımız?
Üç.
Üç ciltten oluşuyor. Üç ciltten oluşan Şifalı Bitkiler ve Alternatif Tıp'la ilgili İbrahim Bey'in yazdığı, İbrahim Gökçek'in yazdığı bir e, kitap. Gerçekten e, rahatsızlıkları ayrı ayrı belirtmişsiniz. Gereken hastalıkların, işte bitkilerini ayrı ayrı yazmışsınız kitabın içerisinde.
Evet.
Kaba kulaktan tutun, artık hepsinin bulamıyorum da <laughs> ayrı ayrı e, şeyleri var.
Evet. Şimdi bu kitabın özelliği farklı.
Sinirsel ağrılar. Hı hı.
Dünyanın hangi ülkesinde, nerede, ne zaman klinik araştırması yapılmış. Belge ve bilgiye dayanıyor.
Bunları da burada kitapta veriyorsunuz.
Binden fazla klinik araştırması ve bitkilerin hangi özelliklerde olduğu, nasıl etki yaptığı, yani nasıl etki mekanizması ve birleşimindeki etken madde nedir, nasıl etki yapar?
Hı hı.
Bugüne kadar yazılan ilk ilmi kitaptır. Yani son bin yılda. Bitkiler üzerine. Mesela benim bu kitaptan bir meşhur bir profesörümüz var. Kendisi kozmik bir profesör. Alıntı yapmıştır. Ben onu mahkemeye verdim. Dört yıl sonra alıntıdır.
Alıntıdır diye.
Yani hırsızlık yaptığını belgeledik ama yine de hırsız demiyorum. Ayıp olmasın diye. <laughs>
Esinlenmek. <laughs> Esinlenmek diye.
Esinlendi diyelim. Esinlenmiş.
Yok, alıntı bir yerlerden emeğe saygı tabii. Yani siz bu kadar zaman, evet.
Altına yazması gerekir. Mesela alabilir. Çünkü ben burada
Hepimiz muhakkak bilgilerden yararlanacağız ama altına kimden alındığını.
evet, kimlerden aldığını söylese problem yok. Ayrıca on iki yılda yedi bin bitki fotoğrafı çektim. Kendim çektim. Avrupa'da birçok botanik bahçeye gittim kendim.
Hı hı.
Dolandım yani, yani on iki yıl. yedi bin bitki fotoğrafı kendim çektim. Bu bitkiler nerede yetişir, nasıl yetişir, özellikleri nedir vesaire vesaire. Mesela ıtır, Afrika ıtırını fotoğrafını çekebilmek için Almanya'nın Doğa Dresden şehrine uçakla gittim geldim. Bir bitki fotoğrafı çekebilmek için. Çünkü bulamadım başka yerde. Veyahut da bazen Antalya, Kaş veyahut da başka bir şehir, Trabzon'a, oraya buraya. Yani birçok yere gittim. Bitkileri kendim araştırdım, buldum. Her bitkinin bir fotoğrafının ayrı ayrı hatırası var. Çok zor şartlarda bunları temin ettik.
Evet, gerçekten yani kitaplar da o şekilde üç, üç cilt yazılması da kolay değil. Bunun bütün belgeleriyle, bilgileriyle uzun zaman almıştır eminim ki. E, fotoğraf da keza aynı şekilde araştırmalar uzun